Yes, um, uh, after a defeat in uh, Istanbul, um, I think the most important thing is that they get uh, the win here at home. And um, I think the first half we did a good job. We dominated the game, um, but only lacking in, in, in goals. I think that the, the mistakes that we made, uh, Konyaspor was, you know, sometimes like, like a bee uh, stinging. But that's because we made the mistakes, and I think that um, in the sec in the, in the first half, when we came in the dressing room, we speak with each other then, and we knew that we were stronger. And in the second half, uh, we could finalize, uh, you know, that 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 thing that we, that we, we, we finalized the goals, and that's the most important thing. You know, the confidence was there, um, and a good result. So um, everybody's happy, and uh, you know, now it's already passed, and looking at the next game.
Yani şöyle söylemek lazım aslında, geçen haftaki mağlubiyetimizden sonra, İstanbul'daki mağlubiyetimizden sonra kendi evimizde kazanmak çok çok fazlasıyla önemliydi. Bunun da bilincindeydik ve e, baktığınızda ilk yarıda e, bu maçta performansımız aslında gayet yerindeydi. Domine ediyorduk rakibimizi. E, sadece tek olan eksik goldü. E, ikinci yarı başlamadan önce soyunma odasında kendi aramızda konuşurken e, biz biraz daha fazla böyle bitirmemiz gereken aksiyonları e, bitirmemiz gerektiğine dair konuştuk. Ve e, baktığınızda rakibimiz de ilk yarıda da olsa, ikinci yarıda da olsa, özellikle ilk yarıda bizim hatalarımızı kovalayan ve tabiri caizse bir arı gibi e, bize sokmaya çalışan bir e, bir rakip vardı. Bizim hatalarımızdan faydalanmaya çalıştılar. Ama sonrasında ikinci yarıda e, oyuna girdikten sonra biraz daha fazlasıyla oyunu bitirecek yönde aksiyonları geliştirdik ve golleri de bulduk. O yüzden galip geldiğimiz için çok fazlasıyla mutluyuz. Zaten özgüvenimiz de yerindeydi bu konuda. Dediğim gibi çok önemli bir galibiyet aldık.
E, takımın yanında olmak istedim. E, sabah bir toplantıyla biraz e, rakip analizleriyle takıma faydalı olmaya çalıştım. E, ilk yarı ve ilk gole kadar istediğimiz takım savunmasını oturttuk. E, çok fazla rakibe pozisyon vermedik. Bizim de geçiş oyunuyla yakaladığımız pozisyonlar vardı. E, fakat dediğim gibi bir sıfır geri düşmek. Biz öne geçseydik daha farklı moral motivasyon yüksekliğiyle e, daha farklı olabilirdi oyun. Ama e, bir sıfırdan sonra e, biraz kırılganlık, sezon itibariyle gelen e, geriye düştükten sonraki oyunu çevirememe bugün bugün de biraz gösterdi. Ama e, İlk altmış dakikadaki e, oyun zaman zaman böyle sonraki yaptığımız şeyler ilerisi adına e, çok çalışıp bunları düzeltmemiz gerektiğini gördüm. E, güçlü bir camiayız. E, önümüzde şimdi bir kupa maçı var. Sonra Karabük maçıyla bir galibiyet aldığımız zaman moralleri, moraller de yükseldiği zaman e, istediğimiz yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi daha çok yeni, e, daha antrenman yapamadık ama bu antrenmanlarla eksiklerimizi düzeltiriz diye düşünüyorum.